Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şimdi ben Sibel'i istiyorum. Bak ya burada ya Sibel. Tamam çık odadan uza. Atıldım. Nasıl sert değil miyim ben bu arada? Çok sertim.
Çok sertsin gerçekten, kalbine zarar.
<laughs>
Şimdi ben bir şey soracağım sana.
Gerçekten.
Evet Hasan'cığım buyur.
Ben orada yoldan geçiyordum. Yolumu şaşırmışım. Sen yolunu şaşırmış bir adama küfür ediyorsun.
Ne?
Ben orada selam vererek üstüme Sen siktir git amına koyacağım Hasan şimdi senin amına koyayım falan diyorsun.
Şey diyeceğim.
Ne bu abi?
<laughs> Hayır Hasan bak. Bak. Bir bir oyuna sertliğini göstermezsen seni sikerler. Ben sertliğimi...
Lan yarram Rammus! Sikerim ha! Yeter oynamıyorum amına koyayım falan tarzında mı diyeyim yani? Ne
Hayır,
Bekir C S'e girelim mi Bekir?
Senin amını C S'ni sikeyim.
<laughs> Bir bak. Kime dedi lan onu? Sade dedi herhalde Kaan. Ana. Bekir.
Şimdi.
<laughs>
Sen bana mı dedin yoksa başka birine mi dedin?
Bak şimdi beni. Bu arada almıyorum tamam mı? <laughs> Ananı siksinler dedim. Almıyorum almıyorum. Ben o karakteri sizi almak istemiyorum. O bir hırsız. Hırsız. Evde ne var ne yok götürüyor.
Mal mı dedim? Boş ver
Evdeki tüm değerli itemleri alıp gidiyor.
Kendine gel.
Bekir Lineborn. Sen de iskan.
Kemere şimdi.
<laughs>
Bekir C S oynayalım Bekir.
Hayır bir şey diyeceğim. Sen beni alırken birinci malı aldın mı dedin?
Yok lan sana demedim. Ha sana dedim.
Ha sana
Niye öyle dedin abi?
Sana da demedim. Bizim Sibel'e dedim.
He.
Ha Rammus Bekir'i Bekir'i
Sana demedim. Bekir'e dedim. Bekir'e dedim. Sana demedim.
Bekir'i C S'ye çağıracak mısın? Seslenmen lazımmış öyle diyor. Yoksa konuşmam diyor. Bana
Bekir C S'ye gel diyecek misin? C S'ye gelir misin?
Evet,
Bekir C S'ye gelir misin kardeşim?
O siyah tişörtlü birini arayan orospu çocuğunu sikene beş yüz T L.
Ne diyorsun lan yarram? Bekir.
Hala anlamadı ya.
Bekir.
Hala.
Senin amını C S'ni sikeyim.
Gerçekten salak olabilirsin.
Oğlum bu fake mi lan, bu fake mi iş? Bekir C S'ye göre mi?
Senin amını C S'ni sikeyim.
<laughs> Bu bot getirmişler buraya. Bekir C S'ye geliyor mu?
Senin amını C S'ni sikeyim.
Bir daha geliyor mu?
Diğerini. Diğerini aç.
Senin amını C S'ni sikeyim.
<laughs>
Amını tipini sıfatını siktiğimini.
Ya oğlum. O Jetsi şu an Papsi'yi götünü siktiriyor.
Beni öldüren orospu çocuğu senin ananı sikeyim, babanı sikeyim, bacını sikeyim, sülaleni sikeyim, amin evladı orospu çocuğu pico'nun zevkini çaldın orospu çocuğu.
<laughs> Kanka I'm sorry. Ana sakin ol.
Bir tane düzgün yok ama.
Sen de kanks.
Kemere şimdi.
Bordo'yu almazsan elli T L atma.
Ya oğlum şaka mısınız siz amına koyayım ya? O parçanın adı ne?
Yarrame.
Yarrame.
Yarrame mi gerçekten?
Evet, yarrame.
Dur bakayım. Yarrame değil ya. Yar...
Katta garıyı siktim. Garıyı sikerken garı.
O parçanın adı ne? Bu pa yarram, yarram mı? Nasıl yani? Parçanı yarram mı?
Yarramen.
Ya Spikes'im atar mısın?
Spikes'ın Spikes'ın babaannesi yazmış parçayı.
<laughs> Güldür güldür Hasan.
Hasan Mizaj. Hasan Mizaj.
Oğlum. Bir dakika, bir dakika. Akın iki nak maaşı için çok şanslısınız.
Kemene şimdi.
Tanju seni de sikinci evden gezelim.
La tamam yeter bir, bir git Bekir hadi siktir et la.
Senin am
Senin amına seni sikeyim.
Amına tipini sıfatını siktiğimini.
La oğlum siktir git. Hadi çocuğum onlara maaşı.
Amına tipini sıfatını
La açma şunu açma amına kodum.
Sibel'i sikene üç yüz T L ve Bekir'i sikene beş yüz T L. Çünkü Bekir'in götü daha güzel.
Lan nereden biliyorsun amına koyayım? Çok mu gördün götünü? Ya şu parçanın adını söylesene be abi.
Yarrame.
Ya Spikes'im.
Yarrame değil ya.
Spotify'a yazarsın yarrame diye. Spotify'da Zaten.
Oğlum yarramsın var. Yarramsın ama.
Spotify'a yarram mı yazıyor?
Abi böyle bir cahillik yok. Böyle bir cahillik
Spotify'a yarram mı
Özelden atma oraya bak.
<laughs> Yarram çıkmıyor. Yarramın ne amına koyayım? Parçanın adı mı?
Ya ben bu kadar cahil birini hayatta görmedim ya.
Discord'a bak, Discord'a özelden attım.
Gerçekten cahil bu ya. Kimlerle C S oynuyoruz?
Tamam buldum.
Yaramsın. Yaramızda kalsın.
İslam. İslam.
He.
Lan kapat klipi kapat.
Şimdi
Sibel'e sise açtı kemicede oyundan sonra gelsin.
Şimdi sen diyelim ki geldin yanıma buraya, tamam mı?
Tamam.
Denize girdik beraber.
Tamam.
Benim deniz şortundan yılan ısırdı.
Şimdi.
Tamam mı?
Abi.
Deniz
Dur. Dur. Dur bekle Spikes bekle. Deniz şortundan deniz yılanı ısırdı.
İslam'a be dilenci değilim Allah rızası için bin T L.
Zehirli. Kenara gittik. Senin bunu suni teneffüsle bu zehri çıkartman lazım.
Bak göstereyim mi örneğinde böyle.
Bak bu zehri çıkartman lazım.
Ha.
Çıkartır mısın?
Hayır. Ceber amına koyayım.
Ağzında bir de çalkalaman lazım.
<laughs> Ah bilgisayar ciddi. Ya bir yapma. Mavi ekran no please. Ne bu amanım, ne oluyor bu, ne böyle oldu bu?
E, C S niye açılmadı? <laughs> Oğlum C S açılmadı ama her şey açıldı. Bu ne oğlum? Çok saçma. Oğlum C S açılmadı ama her şey açıldı. O değil, banana da gitti.
Şimdi.
Aa, bin seksen p is coming.
dört K coming.
dört K yayın veriyorum amına koyayım. dört K.
dört K veriyorum ama dört yüz seksen
Sahaj modula mavi ekran mı geldi yaprağıma?
Gelmedi yaprağım. Çok istiyorsun galiba Fatih.
Sen bana da dört K.
La oğlum kafamı şişirdiniz ya.
Ya senin kafanı
Ol, olmayan şey nasıl şişer?
Nasıl şişer? Üstlerini şişer.
Burnunu şişirsek eyvallah da.
Daha giriş yerini tıkamışsın, o yüzden şişmiş.
Bu, bu arada, bu arada Kaan'cım şişmiş kafa en sevdiğim.
Sibel muhtemelen travesti.
La açma şunu!
Bu arada Bekir'in götünü Antalya'da gördüğüm çok kıllı ve şekilsiz.
Hemen şimdi.
<laughs> Hasan biz girelim o zaman oyuna.
Bana bir anlatsanıza.
Hadi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Gel bu. Bak gel la yarra.
Seni iş kanks.
Ersin senin namını sikerim orospu çocuğu niye vuruyorsun lan picin evladı.
La açma şunu, açma. Açma ya şunu.
Ben ağzımla yapıyorum zaten. Ben ağzımla yapıyorum zaten.
Şimdi.
Oğlum bak bir şey diyeceğim. Bir susar mısın? Sus.
Tabi.
Şşş.
Ne diyeceğim ben?
Bak bir sus. Ha Sibel bir sus. Abi bir sussana. Bir dur.
Sustuk abi.
Dur deprem oluyor dur.
Yak bir nargile.
Aman amına koyayım. Yapma yapma yapma. Yapma bak yapma parçam. Parçam. Bak git lan.
Lan bakmıyorsun, baksan vurmayacağım ya.
Bakmıyorum, siktir git ya.
Ben de
Bak.
Al bak. Al.
Osman tek attı.
Al.
Tamam baktım ha, çok güzel al.
Ha. Ben de bakayım güzel mi? Yarrağım gibi ha. Daha güzel.
Sen yarrağın böyle mi? Renkli renkli mi?
Evet.
Hasan'ın yarra fade'miş, solgun.
on bir bin dolar.
Hasan göbek sağlam batırdın. Getir de onu bembeyaz yapayım.
Ya ne pis pis muhabbetler bunlar ya.
Nona minona minone minona minone minona minone minona minone minona minone minona.
Babasından.
Amına koyayım ya.
Ali'den özür dilerim.
Kafam şişti. Siz benim ağzınızı sikeyim. Senin ne amına koyayım?
Oyun mu başlıyor? Oyun mu başladı?
Bana mı diyorsun?
Evet evet.
Abi kafa yapıyorum.
Ee, ben halk oylamasını açmak istiyorum bir şey. Herkes okey mi?
Salak olduğum için.
Okey.
Ee, Sibil atmak istiyorum ben. İtiraz olun.
Yok.
Tamam atalım.
Atın orospuyu.
Orospu Oyun saat.
Ya beni atmayın lütfen.
Ee, attık.
Ya lütfen atmayın.
Oylama başlamıştır.
Otostopla siktirsin gitsin Inferno'ya.
Ya hayır, ben dasta kalıp saksı çekmek istiyorum.
Görüşürüz Sibel. Allah'a emanet. Kendine çok dikkat et.
Ben F bire verdim.
Ben de F bir ananın amını sikeyim, F birini sikeyim ya.
Her şey yaparım.
Haydi beyler verin gitsin.
Spikes işte bu.
Spike senin ben
Oğlum. Senin ben Sparks atsana.
Spikes'a bak,
Amına kodumun piçi. At şu yarrağımın kafasını. Yüz Sibel. Bak vermezse sikerim. Sibel veriyorsun. Sibel atıyorsun. Sibel atmazsan adam değilsin.
Verirsen ben de seni sikeyim.
Atmazsan adam değilsin. Atmazsan adam değilsin. Atmazsan adam değilsin.
Adam değilim.
Bak atmazsan adam. Ben miyim bu?
Bas.
Beni atmayın. Beni atmayın. Beni atmayın. Atarsanız adam değilsin. Beni atmayın. Beni atmayın. Atmayın beni. Atmayın. Özür dilerim. Özür dilerim. Atma. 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 Atarsan kahpesin. Atarsan kahpesin. Kahpenin adamısın.
Benim bizim işimizden amına koyayım.
Hadi yarrağımı.
Yalanım yarrağını. Delirtme beni abi.
Dört bir tarafımız kahpelerle gördünüz sizlere. Ya oğlum ben Eko'yla <laughs> ben başlatmadım mı?
Günü açan çiçekler gibiyiz.
Hadi bir, iki, üç, başla.
Günü açan çiçekler gibiyiz.
Yalan. Ben onlar bak bak hayır.
Yalan.
Siz, hayır. Siz onu diyeceksiniz, ben yalanı söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Bekle. Bir, iki, üç, başla.
Günü açan çiçekler gibiyiz.
Yalan. Yalan.
Öyle saf ki sevgimiz.
Yalan. He.
Ayıramaz bizi hiç kimse.
Yalan. Yalan.
Neydi lan? <laughs> Ölene dek beraberiz.
Yalan. Yalan.